Merhaba dostlarım, BlockMan Go Bed Wars'ın yirmi bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu arada kayıtta biraz kasma oldu da şu hassasiyeti bir ayarlayalım. F P S ayarlayalım. Bed Wars gördüğünüz gibi değişti. Güzel de oldu. O yüzden ben de bir gireyim oynayayım dedim. Videodan önce ben bir iki kez girmiştim. Ya da daha fazla kez. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Direkt ortaya abi, direkt. Adam geldi. Şimdi bitiyor muyuz biz o zaman? Bence kaçalım, değil mi? Şimdi kesin işimizi bitirecekler. Demiştim. Ha neyse, Allah'tan bed kırılmamış, tamam. Nerede o adam? Ha, yukarı çıktı. Bizimkini öldürür bence. Öldürdü. Ve canını da fulledi, işin kötü tarafı. Her neyse. Şuradan bir inelim bir dakika. Gebertin şunu ya. Canı azalıyor azalıyor doluyor geri. Heh, ölecek bak. Ölecek. Öldü, ölecek. Şimdi canı dolmuş da olabilir ama beni öldürdü ya. Heh bak öldürdüler. Güzel. Ve yatak gitti. Belliydi zaten ama bilmiyorum. Adamlar akıllıca hemen kaçtı bak. E bu arada böyle ödüller falan veriyor. Bu da apayrı güzel olmuş. Diğer tura geçelim bakalım. Sesimde bir sorun varsa bu arada kusura bakmayın. E bu arada yeni bir seriye başlamıştık da şey nasıl desem, modlu bir survival, ona tekrar başlamamız gerekebilir. Dünyalarda falan sıkıntı oldu. Yani harita gitmiş olabilir. O yüzden bir bakalım ona, ona baştan başlayabiliriz. Veya onun yerine şey çekmeyi düşünüyorum. Bakın yakın zamanda siz de isterseniz onun Lucky Block'lu olanısını çekmek istiyorum. Yani şöyle, Lucky Block dünyasını bilirsiniz zaten. Full Lucky Block, şans blokları. Orada o modları kurup o şekilde oynamak istiyorum. Modlu survival modlarını.
Ben onu video dışında yapmıştım. Oynamıştım. Gayet de güzeldi. Yapmamı istiyorsanız ben de yaparım. Şimdi bekleyelim bakalım. Bir tane olta alalım ya. Şimdi bu altınları ne için kullanalım? Ya da bence dursun bir dakika. Şu sandığa koyalım da. Bak bir an kırmızıyı düşman zannettim. Oğlum tuş takıldı bak, kendi kendine gidiyor. Şöyle şuna bir vurabilirsek. Aşağı atabilirsek. Heh, tamamdır. Ama o geri gelir ya, değil mi? Bir de oltayla çektik mi? Hadi. Ne oldu? Yanıma mı çektim? Aa yok. Heh, öldürmüşüz adamı. Bu arada ben gerçek aman zannettim adamı. Bir an şaşırdım oğlum, aman B G ile mi karşılaştık falan diyordum. Bu arada bir aralar karşılaşmıştım aman B G ile. Ama oyundan çıkmıştı. Video dışındaydık. Hatta Oğuz da bilir. Oğuz da görmüştü. Biraz fazla kasıyor gibi ya. Neyse şu mavileri bırakalım. Gidip bir sarıyı temizleyelim. Dediğim gibi sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın, bana biraz öyle gibi geliyor da. Çok kasıyor abi, bu kadar kasmamak lazım. Güncellemelerle daha da kötü oluyor Bedwars. Kasma açısından tabi. Onu diyoruz. Çok kasıyor.
Bu adamın bir de bayağı çok canı gidiyor ha. Rünleri falan yok mu? Şimdi bu kastığı için ben bunların bedeni kırmayı denesem biraz zor olur ama. Bunlar niye hep böyle A F K, onu da anlamadım. Neyse, güzel güzel. Güzel bak, bunlardan spam kill yapabilirim bu şekilde. Tamam, sanırım oyunu kazandık. Güya bir de pro adamlara benziyorlar da. Hiç de alakası yok ama. Ölüyoruz. Tamam. O adam beni sıfır canla kesse iyi olmazdı ya. Heh, tamam, bir an skinimi göremedim. Şimdi şu örtülü bombalardan alabiliriz. Bak o çok iş yapar. Ta-, tabii adamı onlara bastırmamız gerek. Üstüne basması lazım. Şundan alalım. Tatarya'yı oku satın alamaz mı? Bunların madeni sanırım yükseltilmiş. Bayağı hızlı geliyor sanki biraz. Bakalım neredeymiş bu mavi. Kazandık mı? Kazanamadık. Ama kazanacağız inşallah. Tamamdır, hallettik. Neyse dostlarım, o zaman bu videonun da sonuna geldik. Daha çok Bedwars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüntüleme sürelerinden de zaten anlıyorum, izlenme süresinden. O şekilde sevdiğinizi belli edebilirsiniz. Ve bu arada video yüklendiğinde hemen, mümkünse hemen izleyin de. Ben çünkü nasıl desem, baktığım zaman e, ilk başta ne kadar izlenmişse sonra biraz daha bakıyorum. Bazıları çünkü şey yapıyorlar, bir hafta sonra izliyorlar. Aylar sonra izleyen var. O yüzden az izlenmiş gibi gözükebiliyor bana. Yani seviyorsanız kısaca belli edebilirsiniz. Discord sunucularımıza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında sunucularımıza gelebilirsiniz. Kanal arkadaşlarınızla paylaşırsanız da iyi olur. bin abone olursak Daha güzel şeyler gelecektir inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. <clears throat> Bir de şu videoyu kapatabilirsem kasmadan.